Evet değerli arkadaşlar, şu anda Şehzade Mehmet Camisi'nin avlusunun türbeler bölümü tarafındayım. Caminin içine girmeden türbeler bölümünü de göstereyim diye düşündüm ve önce buraya geldim ve maalesef türbeler bölümünün kapısı kapalı. Ben size şuradan göstermeye çalışayım. Bu türbeler bölümünde Şehzade Mehmet Türbesi, Rüstem Paşa'nın türbesi, sanırım bir de İbrahim Paşa'nın türbesi var. Bir de 15 Temmuz şehitlerimizden Varank Bakanımızın abisinin bulunduğu yerde burada türbeler bölümünün hemen köşesinde. Evet, türbeler bölümü bu kadar. Orada insanlar var. Belki arka taraftan giriliyordur. Bir de o tarafa döneyim. Evet değerli arkadaşlar. Diğer taraftan türbeler bölümüne giremedim. Bu batı tarafından türbeler bölümüne giriliyormuş. Oradan girmiş olduk. Türbeler bölümüne girince bizi ilk karşılayan türbe İbrahim Paşa'nın türbesi. Bosnalı İbrahim Paşa'nın türbesi burası. Evet, ilerliyoruz. İbrahim Paşa'nın türbesinin hemen arkasında Hatice Sultan'ın türbesi var. Hatice Sultan 3. Mehmet'in kızı Hatice Sultan. Hemen onun yanında yine 3. Mehmet'in oğlu Şehzade Mahmut türbesi burası. Şehzade Mahmut türbesine geçtikten sonra şu sağ taraftaki türbe Rüstem Paşa türbesi ve en büyük türbe de Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mehmet Türbesi. Rüstem Paşa bildiğiniz gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın Vezir-i Azamlığını yapmış. Benim videolarda var. Bilecik Osmanlı'da cami yaptırmış, Yalova'da da cami yaptırmış, aşağıda Tahtakale'de cami yaptırmış. Veziri Rüstem Paşa bu türbede bulunuyor. Şehzade Mehmet ve Şehzade Cihangir, Hümaşah Sultan ve bir kişi daha bu türbede bulunuyor. Şimdi bu türbenin giriş kısmına doğru ilerleyelim.
Evet. Şehzade Mehmet Türbesi burası. Hemen arkasında da Rüstem Paşa'nın türbesi var. 15 Temmuz şehitlerimizden Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Varank Bakanımızın abisi İlhan Varank da burada. Şöyle biraz ilerleyeyim, göstereyim. Şu bayrak olan yerde İlhan Varank bulunuyor. Hemen yanında Sezai Karakoç'un mezarı var. Hemen burası da Rüstem Paşa Türbesi. Evet. Değerli arkadaşlar, Rüstem Paşa Türbesi'nden de hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.